Excel programında tablolar hazırlarken birden fazla çalışma sayfasında benzer veri girişlerini ya da benzer biçimlendirmeleri yapmak gerekebilir. Örneğin sayfa birde yaptığınız bir biçimlendirmenin aynısını sayfa ikide veya aynısını sayfa üçte yapılması gerekir. Ya da sayfa bire yazdığınız bir ifadenin aynısının sayfa ikiye ve sayfa üçe yazılmasını da isteyebilirsiniz. Bir sayfada yaptığımız değişikliklerin diğer sayfalara da etkili olması için öncelikle kontrol tuşuna basarak alttaki sayfa sekmelerinden sayfa bir, sayfa ikiye tıklıyoruz, sayfa üçe tıklıyoruz. Biçimlendirmeye ya da veri yazmak istediğimiz bütün sayfaları kontrol tuşuna basarak tek tek seçiyoruz. Daha sonra B ikiden şu bölgeyi seçeyim. Bu bölgeyi kalınlaştırıp kenarlık uygulayalım ve gölge rengi vererek işlemi tamamlayalım. Şuraya başlık uygulamak için ürün satışları yazalım. Yazmış olduğumuz bu tabloyu seçelim. Birleştir ve ortadan birleştirelim, ortalayalım ve büyütelim. Daha sonra bunu tekrar daha güzel gözükmesi için bir de kenarlık ekleyelim. Şimdi yaptığımız için sayfa iki ya da sayfa üçe tıkladığınız zaman seçimi iptal edersiniz ama hangi sayfaya tıklarsanız tıklayın yaptığınız biçimlendirmenin diğer sayfalarda da olduğunu görürsünüz. Bir sayfaya yazdığınız ifadenin diğer sayfaya da etki yapmasını isterseniz eğer kontrol tuşuna basarak alttaki çalışma sayfalarını seçmeniz gerekir.